Aa, karnım çok acıktı. Ama hiçbir yerde yemek bulamıyorum. Aa, burada bir şeyler var. Hemen gidip yemem lazım onu. Ama nasıl açacağım ki onu? Ben açamam ki onu ben. Nasıl yapacağım? E, bilmiyorum da. Hmm, dur şurada bir yemek var. Onu iç, şey, yemek demişim, içecek var, onu bir içeyim. Ama çok yüksek, ben nasıl yetişeceğim ona? İçemiyorum ki. İçemiyorum. İçemiyorum. Ah, içemiyorum. İçemiyorum. Çok yüksek. Çok yüksek. Aa, döküldü. Ne yapacağım ben şimdi? Ya olamaz, içeceği de döktüm. Ne yapacağım ben şimdi? Ama tencerede, tencerede ne var acaba? Tencerede, tencerede ne var? Açamıyorum. Kapağını da açamıyorum. Aa, aa, yangın çıkacak, yangın çıkacak. Hemen gitmem lazım. Her taraf ateş aldı. Ateş çıkıyor. Gitmem lazım, gitmem lazım. Kimse görmeden. Gittim, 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 gittim. Kimse görmesin beni. Evet, şimdi kaydıraktan atlayıp havuza girme zamanı. Oh, canım anneciğim. Efendim kızım. Ben çok eğleniyorum. İyi ki havuzumuz var. Evet kızım. Sen burada birazcık oyna. Ben bir içeri gideceğim. Yemeğe bakacağım. Tamam mı? Tamam mı anneciğim? Hemen gideyim. Aa! Ne olmuş burada? Yangın çıkmış. Aa! Her şey dökülmüş. Kim yaptı acaba bunu? Ay kim yaptı? Kim yaptı? Kim yaptı? Aa, hemen tencereyi kaldırmam lazım. Tencereyi kaldırdık. Hah, tencereyi kaldırdık. Ay, kim yangın çıkardı acaba bu evde? Her şey devrilmiş. Tosbiş, sen gördün mü?
Gördüm.
Kim yangın çıkar? Aa, Romeo mu yangın çıkardı?
Ben oradan böyle izliyorum. Evet, ben gördüm gördüm. Bu yaptı.
Hii, aa, inanmıyorum.
Bunu hapise at.
Romeo, Romeo sana inanmıyorum. Sen benim evime izinsiz nasıl girersin ve nasıl tencerelerimi dökersin? Bu yangını hemen söndürmemiz lazım. Aa, ah, evet, evet, örümcek adam arabası geldi. Şimdi yangını söndürecek. Yangını söndürecek.
Benim de eşim var.
Söndürsün yangını. Örümcek adam arabası. Hadi yangını söndür.
Bak benim de eşim var.
Hadi yangını söndür.
Bak.
Nasıl söndüreceksin? Hadi su tut. Su fışkırt.
Evet, evet, örümcek adam arabası suyu son şey suyla ateşi söndürdü şu anda. Ay ben çok korktum. Çok teşekkür ederim sana örümcek adam arabası. Ya evimiz yanacaktı. Böyle bir evimiz var bizim, her tarafı da ahşap bu evin. Nasıl yanardı? Her taraf ateş içinde kalırdı. İyi ki geldin örümcek adam arabası.
Evi yakan suçlularmış.
Evet, evimi Romeo yaktı. Onu götürebilirsin polis. Polis bey.
Ben polis, ben polis değilim.
Polissin sen. Evet, şimdi Romeo'yu götürüyorlar. Benim evimi yakmak neymiş görürsün. Hemen gidiyorlar. Ve Romeo'yu örümcek adam arabasına aldılar. Romeo'yu götürecekler şimdi.
Bu suçluları hep
Evet, suçluları yakalamamız gerekiyor.
suçluları biz onunla yakalarız.
Tencerenin içine niye attın suçluyu?
Onunla yakalarız.
Ay tencerenin <laughs> içinde nasıl gitsin? Aa, gidiyor. Aa, bak düştü, gördün mü? <laughs>
Ama şimdi düşünmeyeceğim.
Heh. Hadi bakalım götür Romeo'yu, biz de kızımla beraber havuz keyfi yapalım. Evimiz de yanmaktan kurtuldu. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Siz bizim kanalımıza abone olursanız biz çok mutlu oluruz. Çok seviniriz. Hadi ben de şimdi kaydıraktan, ay kaydırağı devirdim. Her şeyi deviriyorum ben de ya. Hemen kaydırağı düzeltelim. Tekrar kızımla beraber havuz keyfi yapalım. Hoppa! Kızımın yanına geldim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.